Şimdi toplu taşıma araçlarına bineceğiz ve bütün görgüsüzlükleri yapacağız. Bakalım içeride ve dışarıda nelerle karşılaşacağız.
Kardeşim yani içine gireceksin, ne yapıyorsun?
Ne yaptım ki? Bir şey yapmadım.
Ay, ama rahatsız ediyorsun beni, ben müsait değilim.
Neyine rahatsız oldunuz ki?
Aa, Bir şey yapmanıza gerek ama ben telefonla konuşacağım, müsaade edin.
Bir şey mi yaptık? Tamam ablacığım, bir şey demedim.
Toplu taşıma kullananların çoğu hemen her gün karşılaşıyor bu tabloyla.
Bacaklarını açıyor, hiç umursamıyor yani.
Kimi sessiz kalıp görmezden geliyor, kimi ise tartışmak pahasına tepki gösteriyor.
Beyefendi biraz toparlanır mısınız? Böyle beyefendi.
Buyurun.
Biraz toparlanın lütfen.
Neyi toparlanacak?
Şöyle düzgün oturun.
Ne var ki?
İki kişilik yerde oturuyorsunuz.
Nedir yani? Rahatsız mı oldunuz?
E, tabii yani olmaz mı? Böyle
Ne var hanımefendi? Oturmamda ne var?
Şöyle biraz toparlanacaksınız. Düzgün.
Siz bana oturmayı mı öğretiyorsunuz?
Yani öğrenmemişseniz öğreteceğiz.
Hayatın her alanında olduğu gibi toplu taşımada da yazılı olmayan görgü kuralları var. Ama bunlara uymayanlar da.
Ay, pardon, şurada, şurada bir haber var, onu okuyacaktım.
Ben okuyorum yani.
Pardon, rahatsız mı oldunuz?
Yani sizce olmam normal değil mi?
E, küçücük bir habere baktım. Kız ne var ya?
Ben okuyorum, beyefendi.
Rahatsız mı ettim sizi?
Yani sıkıştırmışlar.
Hanımefendi bir habere baktım, ne var yani?
Tamam da ben bakıyorum, benim de bakalım siz bakın.
Ayakta yolculuk yapanların da uyması gereken kurallar var. Tıpkı nerede nasıl duracağını bilmek gibi.
Rahatsız bakışlar, itme, sesli yüksek sesle konuşma, telefona bakma, telefonumla mesajlaşırken.
Görgü kuralları çok ama görgüsüzler de çok. Siz şöyle metroda tutulmuş giderken böyle dibinize kadar giriyorlar, giriyorlar ve böyle yüzünüze uzun uzun bakıyorlar. Bazen böyle Okan'ın yaptığı gibi gülüyorsunuz, bazen de tersliyorsunuz. Ama şunu yapmamanız, şunu yapmanız gerekiyor.
Gazeteyi aldım bakıyorum, aa yanımdaki böyle yapıyor bana.
İçine girecek.
Ne yapıyorsunuz dedim. Hayır dedi, mesaj şeye bakayım, mak üstteki makaleye bakayım diye de diyerek. Ya o zaman ben size vereyim, buyurun dedim, siz okuyun dedim.
Allah Allah.